Hepinize arkadaşlar, Safe Haven'ın yeni bir bölümündeyiz. Evet, en son burada kalmıştık. 4. günde. Yani ben ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Önceden Ghost bizim boyumuz kadar bir tane böcekler geliyordu. Mantıksız suda kuşlar var. Şimdi kaç paramız var? Başlatalım, suda altımız var. Gene şunu yaptım. Ben bunu öğrenemiyorum ha. Bunda ghost yok. Şimdi. Hah. Su doldu ilkten be abi. Daha sabahın körü. Biz nerede yatıyoruz? Şunu al, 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 al. Dur, dur, dur. Hı. Biz nerede yatıyoruz oğlum? Şimdi Nick diyor ki bir şey raporlandı diyor. Survival'la diyor. Galiba başka kişiler de var diyor burada. Şimdi upload diyor. Şu sıfata bak, şu sıfata. Sanki seviniyor gibi. Bak bu kadar ya. Şimdi bir bakalım. İki tane yap bunlardan bunlar. Tam yeter bize bunlar. Şimdi. Silahı çek abi, emanet al. Basta gece 62 veriyor, çok veriyor. Akşam oldu dünyada aylar gözüktü. Bizimki de tepeye bakıyor, göğe bakıyor. Bak gene şurada. Şurada kal abi, şurada kal, şurada kal, şurada kal. Geliyor ha bunlar. Kapının arkasına geç abi, kapının arkasına geç. Gelin lan. Bir şeye çıkıyor. Bunlar havadan da geliyordu. Suda büyük olanla nasıl uçuyorsan. Bir de suda bir şey gözüküyor. Doğdu, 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 doğdu. Geldi bunlar. Kesin uçup gelmişler. Yok, gelmemişler. Aa, geliyor gene bu tank. Yemiş yemiş tank olmuş. Az veriyor ama. Yani kendi büyüklüğüne göre parasını da verse güzel olur. Yani o adam tam 20 altında yani. Şimşek çarpıyor yani bunlar geliyor. Havada vurdum seni, havada vurdum. Böcükler. Bak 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 bak. Gel.
Ben hiç dın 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 dın, gece bitmesine az kaldı. Şurada bir tane böcek var. Ama böyle bildiğim böcek yani. Allahu Ekber. Lan! Lan adamsanız teker teker gelin. Evet, adam değil ama lafın gelişi. Gelin lan gelin. Bak nasıl oluyor lan. Oğlum kapı açık, siz girmeyi de mi bilmiyorsunuz? Tahmin et şunu, zaten gece bitti. Yani 200 tane çekiç diyorsa hemen tamir ediyor. 32. gecenin 4. gecesi. Gene oturdun diyor. Hayatta aramaya başladığın insansılar diyor. Gene bu radyoda kim varsa radyo ne? Bu da her şeyde bize şey var. Suda bir şey doğuyor. Her zaman suda bize adam. Yarın ne kadar? Sen şunu şey yap. Şimdi buradan bir şey craftlama. Suda radyo var. Bu radyo yeni şey yapmamışlar. Şimdi şurası var. Değil mi? Kız şuraya. Parayı da verdi. Bunu da. Bundan ne çıkacak bakalım. Ha işte bu bak böyle. Böyle bunun bug'ı var, bug'ı. Bu da power bar. Işıklar yanıyormuş, ışıklar. Tamam bir şey diyor, bunu açamıyoruz. Alım. Alım alım alım. Dur. Dur. Ne oluyor? Dur bir dakika. Dur bir dakika. Bir dur, dur, geliyor hemen. Evet geldim. Gel. Lan, ne oluyor? Dur bir dakika. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet geldim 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 geldim. Dur, o bug olmasın. Daha demin bir şey oldu üstüne basınca. Öyle. Oyun bug'da kalmıştı. Bir kere daha başlattım, gene bug'da kaldım. Yok olmaz, ben buna çok tırmanmıyorum. Şunu doğru abi.
Şimdi silah al. Şimdi şuradan bir 60'lık al versen bize. Bunu da şişeye koy. Şuraya bakalım şunu. Tamamdır. Yek bakalım. Tamam. Buna upgrade demeye gerek yok. Şuradan suları da geliştirmemiz lazım yeni silah alabilmek için. Başlat abi, 56'yı ver bize hemen. Şurada hani şurada güç jeneratörü var ya, herhalde o bu ışıkları yakmaya yarıyor. Çok bilmiyorum, bunlar geliyor. Dombili geliyor. Bir de çok vuruyor kapıya. Normalde hiç vurmamıştı. Vuramamıştı. Allah Allah, kafama giriyor. Gökte indi melekler. Şimdik. Yok, tırmanma sen. Tırmanma bir yere. Tırmanma bir yere. Tırmanma, tırmanma. Dur bir dakika. Heh. Daha demin de bu olmuştu. Oğlum kapıyı o kaç para biliyor musun sen? Kendini satışa ödeyemezsin. Kapı parçalanırsa ne oluyor ki? Tahmin edilir herhalde. Zarar görünce de tahmin ediyor zaten. Gece yarısındayız şimdi. Dur bakalım, ben size bir beyzbol sopasıyla vurayım. Yok, normal sopaymış bu. Gel lan buraya. Ah. Bunun daha çok vurması gerek.
Geliyor gene lan, gel lan buraya. Vurmam kapıya. Ama bana vuruyor ama. Vur kaç, vur kaç. O ölmüyor herif. Siyahdan daha kolay ölüyor da. Bu daha az mı vuruyor sayı? Hayır. Tam gece bitti. Evet, iyi şanslar diyor gene. Şu baga girmesi olmuyor tabii ki de. Şuradan şeyimizi yiyelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bir dakika.